O yüzden öyle bir proje. Bu benim kafamda duruyor. O da benim hayalim. Bu süreçte planınız varsa olabileceğini gördüğünüz bir ülke. Bir de en büyük özelliği şu. İngiltere dünyanın 100 yıl sonrasında Amerika gibi, Avrupa gibi planlıyor. Fakat bunun uygulama orkestra, maestro şefi İngiltere.
Hı hı.
Yani başka program konuşuruz dediğim laf da buraya geldi. AB'den çıkma sebebi de Orta Doğu'da söz sahibi olmayı durdurdular ABD olduğu için İngiltere'ye ve Fransa'yı ve Almanya'ya kaptırdı Orta Doğu'daki gücünü ve Amerika'ya kaptırdı. İngiltere'nin ricasıyla Amerika Orta Doğu'da hüküm sürüyor falan. Ama İngiltere aslında dünyanın komutanı, jandarması da Amerika pozisyonunda. Amerika tarihinde işgal edilmiş bir kere tarihinde var. Onu da İngiltere tarafından işgal edilmiş ve o işgalden kurtulup kraliçenin bayrağını indirmesini istemesindeki anlaşmada da dünya var olduğu sürece İngiltere'ye karşı gelmeyeceğim diye bir şey imzalamışlar. O yüzden İngiltere ne derse o oluyor gibi bir şey söz konusu.
Hı hı.
Kraliçe bugün 90 küsur yaşında ama mecliste alınan kararları veto etme yetkisi var. Alıyor, okuyor, bakıyor. Halkıma aykırıdır diyor. Yani neden kraliçeyi hala tutuyorlar? Başta neden monarşi devam ediyor? İngiltere'de monarşi sorgulanıyor. Kraliçe öyle bir büyük güç ki Big Mom diyorlar burada. Büyük anne. Ben var olduğum sürece size zarar gelmez. Öyle bir inanmış ki halk. O varsa bize zarar gelmez. Annemiz bizi korur. Ve İngiltere'nin gücü de burada. Yani ben British olunca o da beni koruyan bir annem olacak yani. Mesela ben British oldum. Çalışmıyorum ya. Çalışmıyorum arkadaş. Bana bakın. Bana evimi veriyor, kiramı veriyor, geçimimi sağlıyor. Her şeyimi veriyor bana. Bunu yapıp kaçakta çalışıp da para alan insanlar da var. Çok kızıyorum. Ve bu insanların bazıları da ibadetlerinde falan görüyorum. Dedim ki yapmayın ya, bu haram yiyorsun. Buradan da bilmem ne yapıyorsun. Yani dedim, bu gücünü böyle sömürmeyin, azaltmayın.
Hı hı.
O yüzden şimdi Facebook gruplarını görüyorum. İngiltere geleceğim ne diyorsunuz diye. Gelmeyin kardeşim buraya çok kötü berbat falan diyorlar. Ben diyorum tam tersi. Bunu diyenler bu devletten para alıp da bir yandan da üçkağıt yapan tipler. Bu sanatçılarda da var böyle, öyle de var, böyle de var yani. Adam tiyatro yapıyor, sanat yapıyor ama başka işler de yapıyor. Oradan ödeneğini alıyor, öbür işleri göstermiyor vesaire. Yani üçkağıt her yerde var. Fakat İngiltere'nin gücü zenginliğinden, akıllılığından, güneş batmayan devlet demelerinin sebebi de bu 27 tane ülkeden hala özgürlük kirası alıyor falan filan yani.
Evet.
Öyle bir şeyleri var.
Hı hı.
Bir de
Yani o anlamda.
ben Cape Town'a gittim diyelim British olduktan sonra Yeni Zelanda, Güney Afrika, Avustralya, Kanada bana oturum ve yaşam hakkı vermek zorundalar.
Hı hı.
Bu ülkenin vatandaşı olduğum için. Hani böyle bir hakları var bunların.
Gibi.
Yani bu anlattıklarınızı hani kendim de Almanya günlerimden o kadar iyi biliyorum ki yani gerçekten de hani o açıdan da biraz böyle gülerek dinledim ama bakmayın aslında trajikomik değil yani içim acıyarak güldüm çünkü şimdi sıradaki sorum da onunla ilgiliydi. Yani Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da hani bu Türklerin yoğun miktarda yaşadığı Avrupa ülkelerinde Türklere yönelik olumsuz bir bakış açısı var. Bunu hepimiz biliyoruz ve maalesef bunda Türklerin kabahati de çok büyük. Yani şu az önce sizin bahsettiğiniz şeylerden dolayı. İngiltere'de nasıl peki? Yani bir yere gidip ben Türk'üm dediğiniz zaman insanlar tepkileri ne oluyor, bakışları?
Ya burada şöyle bir iki kişiyle karşılaştım. Abi dediler, ben bir klaba gittim dans etmeye. Orada kız arkadaşlarla tanışmak istedim. Genç bir çocuk bu. 25-30 yaşlarında bir kardeşimiz. Kızlarla güzel dans ediyormuş çocuk da. Yakışıklı bir çocuk. Kızlara sormuş nerelisin diye. Bu da Türk'üm deyince uzaklaşmışlar yanından. Ertesi akşam aynı klaba gitmiş. Fakat dilini bilmediğim bir ülkeye söylersem diyor, onlar biliyorsa diyor, çuvallayabilirim diyor. Dilini bilemeyecekleri bir ülke söylemek istedim diyor. Başka kızlar vardı. Yine tanıştım diyor. Neresi dediler diyor. Bir akşam Maltalıyım demiş. Bir akşam Armenya demiş. Ve Cezayir demiş. Her akşam kız arkadaşlarım oldu diyor. Türk deyince kaçıyorlar. Çünkü niye? Bu ülkede yaklaşık 200-250 bin tane çocuk babasını arıyor. Oturum almak için gelmişler. İngilizler evlenmişler. Sen oturum almak için geldin, pasaportum için geldin, kebaplara çalışıyorsun falan filan diye adamlara vazgeçeceklerken eskiden 1-2 yılda alabiliyormuşsun vatandaş. Şu anda 5 yıl evli kalmak zorundasın.
Hı hı,
Ama 4,5 yıl geçti diyelim. Kadın son anda sen beni pasaport için kullanıyorsun, sonra boşayacaksın gördüğü an kapıyı kapatıp polisi aradığında bitti, sonra eve giremiyorsun. 4,5 yıl yandı. Böyle bir güç var burada.
hı hı,
Ne oldu? Ne yapıyorlar? Çocuk yapalım ya, ben seni seviyorum, çocuğumuz olsun, aile olalım. Çocuk da olunca kadın inanıyor.
hı hı.
Ama 5 bitiyor, 2 yılı bitiyor, 3 yılı bitiyor geçmişinden beri. Adam boşanıyor, pasaportu cebine koyuyor, doğru geliyor Türkiye'ye, köyünden bir kadın alıyor, getiriyor buraya, evleniyor. Babasının annesi istediğini yapmış oluyor. Af buyurun, kefereyi de bıraktım diyor. Senin yaptığın hareketle kefere kim oluyor diye sormak lazım. O çocuklarla bir daha görüşmeyenler o kadar çok ki. O çocuklar babam nerede anne diyor. Şimdi bu da duyulduğu için, bu da bilindiği için artık İngiliz hükümeti bundan 4-5 sene önce, ben gelmeden bir sene önce burada advertise reklamlar varmış. Yani Türk erkeklerinden uzak durun, bazı belediyelerde yazılar ve broşürlerle yapmışlar bunu. Çünkü sizi sevdiğini söyleyip kandıracaklar. Pasaportunuz için sizi ortada bırakacaklar. Çocuğunuzla yalnız kalacaksınız, yapmayın diye bir gizli bir nefret oluşmuş. Bundan dolayı da İşte sanat yaparken de bunu nasıl yansıtacağız diye şu anda aile içi şiddet burada da var. İşin ilginç tarafı Türkiye gibi. Türk ailelerinde şiddet yine devam ediyor burada. Onu toplumlardan öğreniyorum, toplum kuruluşlarından. Fakat yine Türk kadınları şikayetçi olamıyor burada. Ama bir İngiliz kadını bir tokat at, anında polisi çağırıyor, kocasını 3 sene içeri attırabiliyor. Yani bir tokat at, 2 sene gibi bir şey.
Hı
Dolayısıyla şeyler yok. İşin içerisinde maalesef bizim milletimiz, bizim insanımız, Türkiye'den gelen toplum, Türk demeyelim, Türkiye toplumu insanı
hı.
okumamışı, cahilinde bir sıkıntı var. Her yerde Türkiye'de de bana dediler ki Türkiye'den niye geldin? Türkiye'de insanlar dedim sabahları iyiler baş tacı, Peker'in dediği gibi.
Hı hı.
Türkiye'de insanlar sabahları şöyle kalkıyor dedim. O yüzden geldim dedim. Soruyorlar bana niye geldin diye bu yaştan sonra. Bugün kimi kandırabilirim? Bugün kiminle oynarım?
Evet.
Bugün kimi kazıklarsam ne olurum ben acaba? Şimdi böyle bir durum var. Burada da sizin yasa dışı çalıştığınızı bilen bu tırnaktaki tiniyetteki, tırnak söylüyorum, meslek grupları, kebapçısı, kafecisi, restorancısı, kardeşim kaçak çalıştıramam, 10.000 pound cezası var ama sen gel bir bakarız.
Hı hı.
Niye? Çünkü resmi çalışan adama 500 ile 700 pound haftalık para ödeyecekken sana haftada 250-300 pound ödüyor. Onu 8 saat çalıştıracakken seni 14 saat çalıştırıyor. Sen burada Suriyeli'den daha kötü çalışıyorsun. Senin canını okuyor. Çünkü Suriyeli'ye oturmaya çalışma izni vermiş bu ülke. Saati 9 pound'da çalışıyor.
Hı hı.
Sen saati 4 pound'da çalışıyorsun. Ama burada bir elektrikçi olsa haftada minimum 1000 pound'la 3000 pound arası para kazanıyorsun. Bir şirkette çalışsan yasal olarak 250 pound günlüğün var. Şimdi gel de elektrik zanaatkarı olma. Adam doktor olmuş buraya gelmiş. Sen burada da bilmem ne belgelerini ve master'ını yapmak zorundasın ki seni doktor olarak çalıştırayım diyor. Adam diyor ki canım çıktı ben o mikroskopta mikropları görmek için. Bir de burada mı uğraşayım diyor. Gidiyor bir kebaba giriyor çalışmaya.
Evet maalesef.
Çok doktor gördüm burada bakkallığı yapıyor, kebapçılık yapıyor.
Hı hı.
Var yani var. O yüzden maalesef bizim insanımızın kötüsü her yerde kötü. Ha dünya insanı kötü değil mi? Evet. Burada mesela en çok çekinilen, korkulan üçkağıtçı tipler Arnavutlar. Halbuki biz Arnavut düzgün biliriz.
Hı hı.
Türkiye'de yanlışları yoktur. Ama burada da Arnavut mafyası İngiltere'de hüküm sürer. İskoç mafyası hüküm sürer. Bazı yerler Arnavutlardan sorulur Londra'da. Mesela Londra'da her ay 30 ile 40 kişi bıçaklanarak öldürülüyor. Londra'da İngilizler yaşamayı bıraktılar. Londra dışına taşındılar.
Göçmenler daha ağırlıklı oldu. Aynı İstanbul'un yerleri İstanbul'u terk ettiği gibi.
Hı hı.
Bilmiyorum yerleri de Ankara'yı terk etti mi? Çoğunluk olarak bilmiyorum. Ama büyük şehirlere akın oldukça oranın yerlileri orada yaşayamaz ve nefes alamaz olup Londra dışına kaçtılar. Bundan dolayıdır ki Londra'daki seçimi yine Sadıkan kazandı. Belediye başkanı seçimini daha yeni yapıldı. Ve Londra'da polis karakolu sayısını 3'e düşürdüler. Benim çantam çalındı. Kameranın altındayım. Tower Bridge Köprüsü'nün altında. Aradık, net gözükebilir. İnceliyoruz dediler. Yanında İngilizce bilen arkadaşım vardı. Detaylı verdi bilgileri. Buna rağmen polis 3 saat sonra mail attı. Üzgünüz. Çantanız hakkında bir gelişme ve çalan kişi hakkında bir gelişme olamayacağını üzüntüle bildiririz. Polis çalıntı tutanağını bizden alınız. Çünkü niye? Burada her şeyin sigortası var. Bu tutanaktan git sigortadan paranı al. Laptopum çalındı, onu aldım. Çantada diğer evraklarım, pasaportum, işte elektronik aletlerim, onlar ufak tefek şeyler ama toplasan 3000 pound yapıyor mesela. Onları nasıl temin edeceğim? Edemezsiniz, geçmiş olsun. Yani sen, bizim polisimiz bir büyük işlerin peşinde. Senin şahsi hırsızların peşinde koşamayız biz.
Kötü. Yani maalesef ona benzer sistem <clears throat> hemen her yerde.
Suç unsuru çok fazla burada. Ancak buna rağmen İngiltere'de yaşamak mı, Türkiye'de yaşamak mı derseniz, mesela oğlumun söylediği bir laf var. Oğlum şu an içimizde mi bakayım? Şu anda yok. Ama bir öğrencim Atakan burada. Çok kıymetli ve çok değerli bir öğrencim benim. Kolejde drama derslerine girmiştim zamanında. Şu an aynı anda 4 üniversite okuyor.
Hı hı.
Açıktan da vesaire devam ederek. Çok başarılı. Benim oğlum şöyle diyor. Baba ben okudum okudum Türkiye'de akademik atıyorum ODTÜ'yü bitirdim, master yaptım, geldim bir firmada çalışıyorum. Trafikte giderken atıyorum dalgınsındır, sinyal vermedin, şerit değiştirdin. İki tane maganda önüne çekip arabadan inip de seni vurabilir yani Türkiye'de. Ben pisi pisine ölmek için burada yaşamak istemiyorum diyor. Çalışmasam bile İngiltere'de olmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Okumasam bile olmak istiyorum diyor. Ki okuyacağım ve çalışacağım diyor. Ama hiçbir şey yapmasam gene orada yaşarım. Niye? Çünkü silahsız bir devlet. Polisinde bile silah yok burada. O yüzden bıçaklama olayları çok fazla. Ama şey yok. Yani polisinde silah yok. Sende de silah olmadığını bildiği için. Sen bıçakla çeksen polis 2 metreden etki eden şok aletiyle seni şokluyor ve düşüyorsun. Böylece suç unsuru minimalize olmuş durumda. Londra dışında büyük suçlar yok. Fakat ırkçılığın arttığı, yoğun İngilizlerin yaşadığı bazı bölgeler var.
Hı hı.
Onlara da sorun yok. Oraya da gruplar halinde gidenler varmış. Orada bir şey diyemiyorlarmış pek. Yani İngiltere mi Türkiye mi? Maalesef vatanımı çok sevip ben İstanbul'a aşık bir adamdım. Bodrum'a bile gitmedim hayatımda. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ama İngiltere diyorum yani.
Ve şiddetle sizi bir an önce buraya bekliyorum.
Anladım.
Yani sizin gibi adam burada yapacağı çok işler var. Ciddi söylüyorum. Yani kendimizi harcamışız orada beklerken.
Hı hı.
Ben buraya gelip konuşuyorum. Adam burada zengin olmuş. Türkiye'de bir sürü dairesi olmuş. Her yıl bir daire alabiliyor kazancıyla. Bu dış cephe kaplamaları ve uydu sistemleri ustası.
Hı hı.
Ben diyor 15 yaşında Konyalı zengin bir ailenin çocuğuyken diyor 16 yaşında hedef koydum. İngilizce öğrendim. 17 yaşında Marmaris'te otellerde çalışıyordum. 18'inde bir İngiliz evlenip buraya geldim. Ben hedefimi 15 yaşında koydum diyor. Biz de annemizin dizinin dibinde yıllarca yaşadık. Aman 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 aman. Memleketin parası falan. Annem şimdi geçen hafta aradı beni. Oğlum maceran yetmedi mi? Dön artık vatanına diyor. Anne dedim bu vatan değil ki, ben hayat kuruyorum.
Hı hı.
Çünkü 70 yaş gençlik yaşı sayılıyor artık. Biz tecrübemizle bu saatten sonra gençlere fikir vereceğiz. Gençler okuyor, bilgi sahibi eyvallah ama tecrübeleri yok.
Hı hı.
Biz tecrübelerle İngiltere'de gidin marketlere 70 yaşında insanlar bedava kasiyerlik yapıyor.
Doğru.
70 yaşında voluntary bedava çalışan insanlara benim yaşadığım kasabanın belediyesi her yıl 200 bin pound para dağıtıyor. O insanlar ne yapıyor? Üzerine support gömleği giyiyorlar. Akşamları bardan çıkıp sızmış insanları kaldırıp evlerine götürüyorlar. Eşlik ediyorlar.
Evet.
Taksiye paralarını veriyorlar. Evlerine bırakıyorlar. Onları rapor ediyorlar. Devlet onlara paralarını ödüyor. İnsanlar ben işe yarıyorum diyor burada. 70'inde 80'inde çalışıyorlar. Bizim Türkiye'de 60'ından sonra ayağına mesi giyiyor. Camiden eve, evden camiye.
Yani kesinlikle.
<laughs> Böyle bir durum. O yüzden burada verimli olacağımız çok şey var.
O zaman bir sonraki yayın dediğimiz gibi yani onu ayrıca tarihini belirleyelim sizinle ama yakın tarihte yapalım. Bir sonraki yayınımızın konusu bu olsun. Yani şöyle benim oraya gelişimi üzerinden bir senaryo yazalım. Hani bir insanı İngiltere'ye işte izleyicilerimizi İngiltere'ye götürüp orada işte sanatını, zanaatini icra ettirelim.
Ettirelim, tamam, yapalım.
Hı hı.
Bu yayını yapalım. Bununla ilgili konu başlıkları belirleyelim.
Tamam Erdal Bey, anladım. Hı hı.
Evet, yayınımızı bayağı uzattık.
Tamam.
2 saate geldik neredeyse.
Baya baya uzadı ama laf lafı açtı. Güzel de oldu bence. Yani İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Güzel oldu.
Size de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bir sonrakinin de zaten sözünü aldık. Biz ayrıca Erdal Bey'le konuşup tarihini bunun belirleyeceğiz ve size de duyuracağız mutlaka.
Evet, bu arada oyunumuzun yazarı Burak Akyüz yayınımızı bırakmadan izlediği için teşekkür ediyorum. Oyunun yerde kalmayacak. Bakir bu oyunu bana verdiği için teşekkür ediyorum Burak kardeşim. Ve oyunun sahnelenip dünya prömiyerini Londra'da yapacağız. Bunu sen de yakinen izleyeceksin. Belki bir festivale konuk yazar olarak da seni getirmeyi düşünüyorum. İnşallah bunu başarırız. Atakancığım, sevgili öğrencim, sen de beni izledin. Çok teşekkür ediyorum. Yine Nuray Hanım, hiç ayrılmadınız. Diğer katılımcı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sabırla bizi dinleyenlere de teşekkür ediyoruz. Genelde konuşmalı yayınlar pek izlenmez. Ben de girip çıkarım.
Ama toplam kaç kişi olmuşuz daha sonra bana rakam bildirirseniz sevinirim Halil Bey.
Evet. Tabii tabii mutlaka onu daha sonra bildireceğim. Yani izleyicilerimizden işte ayrılanlar var. Hazal Özmen başından bu yana izledi. O da benim annemin öğrencilerinden. Kendisine de ben çok teşekkür ediyorum yayınımızı başından sonuna kadar izlediği için. O zaman Erdal Bey bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. O zaman size iyi akşamlar diyorum.
Görüşmek Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar.
Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bay bay.